Etimesgut Mezarlığı. Merkezde olan bir mezarlık. Akşam oldu muydu burası gördüğünüz gibi bak teller yırtılmış. Şarapçıların, içkicilerin, esrakeşlerin yeri oldu. Aydınlatması olmadığı için akşamları hiçbir şekilde güvenliği yok. Ve bakımsız. Hiçbir şekilde budama yapılmamış. Gördüğünüz gibi teller gitmiş. Tamamıyla akşam olduğu zaman aydınlatmanın olmadığı ve esrakeşlerin cirit attığı bir yer. Buradan gördüğünüz gibi bak tel örgüleri de yarılmış. Ve gerçekten çok bakımsız bir halde. Gördüğünüz gibi ekmekler buraya atılmış. Rezillik, yani çok pislik. İçeriden sürekli kokuları geliyor. İşi kokular geliyor.